Elma attım yuvarlandı hanım gel bara gel bara. Elma attım yuvarlandı öldüm yalvara yalvara. Gitti beşiğe dayandı hanım gel bara gel bara. Gitti beşiğe dayandı öldüm yalvara yalvara.
Bir de oynayın ya.
Beşikte bebek uyandı hanım gel bara gel bara. Beşikte bebek uyandı öldüm yalvara yalvara. Bebek seni kim uyattı hanım gel bara gel bara. Bebek seni kim uyattı öldüm yalvara yalvara. Uyattı yar uyattı hanım gel bara gel bara. Uyattı yar uyattı öldüm yalvara yalvara.